Kara akrep. Çok tehlikeli. Ölümcül bir zehre sahip. Ama Ali Yılmaz'ın ondan korkusu yok. Hatta bu akreple para bile kazanıyor. Çünkü akrebin zehri aynı zamanda çok değerli, dahası insanı iyileştirebiliyor da. Peki ama nasıl? Hikayenin kahramanlarından biri Ali Yılmaz. O bir akrep avcısı. Yaşadığı Şanlıurfa'da bu tehlikeli canlıyla karşılaşanlar hemen onu arıyor. Tıpkı Kumru Hanım gibi. Ahırda turlayan kara akrep hem kendisinin hem de diğer hayvanların yaşamını tehdit ediyor.
Bu Androctonus crassicauda türü çok nadir görünen bir tür. Bu çok değerli ve çok nadir. Öyle yani sürekli görünen bir tür değil. Bulunmaz yani. Sizi öldürebilir. Bu çok ölümcül bir hayvandır. Dünyanın en tehlikeli türlerinden birisidir.
Siyah veya kahverengi olan bu akrep türü sekiz on santimetre uzunluğa erişebiliyor. Kalın ve güçlü bir kuyruğa sahip. Sıcak ve kurak bölgeleri seven kara akrebe Türkiye'de genelde Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Adana, Malatya gibi güney ve güneydoğu illerinde rastlanıyor. Ali Yılmaz yakaladığı akrebi ağzı kapalı plastik bir kutuya yerleştiriyor. Akrep bu kutu içinde bin kilometrelik bir yolculuk yapıp Eskişehir'deki alternatif biyolojik laboratuvarlara gönderiliyor. Çünkü burada Ali Yılmaz'ın da hissedarı olduğu Türkiye'nin en sıra dışı startup firmalarından Albila, bu akrebin değerli birkaç damlalık zehrinden panzehir üretiyor.
Biz antiserum işindeyiz. Hayvan kaynaklı zehirlenmelerine karşı ilaç üretiyoruz. Bu işi yapan dünyada çok çok az e, firma var.
Bu odada çoğu Şanlıurfa'dan gelen yaklaşık bin adet kara akrep besleniyor. İlaç üretiminde özellikle bu tür akrepler tercih ediliyor. Çünkü zehri bağışıklık sistemi tarafından antikor üretimine yol açan moleküller içeriyor. Vücudun savunucuları olan antikorlar da diğer akrep zehirlerini nötralize edecek panzehir üretilmesini sağlıyor. Peki zehir nasıl ilaca dönüştürülüyor? İlk aşama akrebin sağılması. Ancak firma yetkilileri sırlarını ifşa etmemek için zehrin nasıl çıkarıldığını göstermek istemiyor. Ama internette benzer bir metoda rastlıyoruz. Akrebin kuyruğuna elektrotlar tutularak zehrin salgılanması sağlanıyor. Bir akrepten iki damladan fazlasını elde etmek bir defada mümkün olmuyor. Her damla çok değerli. Bir litre akrep zehrinin piyasa değeri yaklaşık on milyon dolar. Sağılma aşamasından sonra akrebin dinlenmesi gerekiyor. Bu esnada en sevdiği besinle ödüllendiriliyor. Kurtçukla.
En verimli akreplerimiz e, dişi akreplerimiz ve yetişkin olanlar. E, female adult grubunda aldık, aldıklarımız. Dişiler erkeklerden daha büyük ol- oluyor ve e, venom miktarı e, dişinin erkekten daha fazla.
Zehir daha sonra firmaya ait bir çiftlikteki atlara belli aralıklarla enjekte ediliyor. Atların bağışıklık sistemi zehre karşı antikor üretiyor. Kanda yeteri kadar antikor birikince atların kan plazması alınıyor. Ardından kan plazması laboratuvara taşınıp burada toz bir ilaç haline getiriliyor. Ancak bu aşamada bir şirket sırrı olduğu için çekim yapamıyoruz. Çünkü antiserumun piyasa değeri sırların ele geçmesi riske atılamayacak kadar yüksek. İlacın bir gramı yaklaşık on dokuz bin euro değerinde.
Aslında ilaç sektörü çok rekabetçi bir sektördür. Yani içinde yer bulmak kolay olmayan bir sektördür. Ama bizim seçtiğimiz alt branşlar e, dünya, Türkiye'de ve dünyada çok az üretimi olan branşlardır.
Her şey Ali Yılmaz'ın kara akrebin zehrinin zararlı olduğu kadar faydalı olduğunu da fark etmesiyle başlamış.
Daha önce işte yakalayıp e, okul harçlığımızı çıkarıyorduk böyle tek tek. Kuyruğunu Sağlık Bakanlığı'na veriyorduk. Panzehirde kullanılıyordu. Daha sonra ben bunun işte neslinin tükenmekte olduğunu, beton yapılaştırmayla beraber, yapılarla beraber bunun işte gittikçe neslinin kalmayacağını, hem bunu bir koruma altına al, almayı alma gibi bir şey, hem de bunun ilaç e, zehirinin çok kıymetli olduğunu, bununla ne yapabilirim diye bir proje hazırladık.
Akrep zehrinden panzehir üretme projesi Albila firması tarafından hayata geçirildi. Türkiye'de yaklaşık kırk melek yatırımcı yirmi milyon lira destek vererek firmanın kurulmasını sağladı. Melek yatırım, yüksek risk ve büyüme potansiyeline sahip işletmelere daha yolun başındayken varlıklı yatırımcılar tarafından finansman, bilgi ve tecrübe aktarımı demek. Melek yatırımcılık Türkiye'de son yıllarda önemli bir büyüme kaydetti. Girişimciler en iyi yılını iki bin on yedide yaşadı. yüz yetmiş bir girişimci iki bin on yedide yüz on milyon dolar yatırım aldı. Ancak bu tablo iki bin on sekizde değişti. Yatırımlar yüzde kırk altı oranında geriledi. Ama Albila böyle bir dönemde melek ve girişim sermayelerinin Türkiye'de en çok yatırım yaptığı beşinci firma oldu. Firma iki bin on sekiz yılında ekonomideki dalgalanmalardan etkilenmedi.
Biz iki sene önce başladık e, bu işe. Bu kriz denen aşırı fiyat ve enflasyon ve döviz artışları o zaman yoktu. Ama bu dalgalanmalar malum bu yıl, geçen yılın yazına doğru başladı. Yatırımcılarımız burada da hız kesmedi. Şirket olarak biz de hız kesmedik.
Ali Yılmaz ve ortağı Bilal Bakırhan, Urfa'daki garajlarında antiserum üretimine katkı sağlayacak yeni nesiller yetiştiriyor. Tesiste yüz elliyi aşkın anaç akrep var. Her yıl seksen ila yüz yirmi arası yavru akrep daha ekibe katılıyor. Kara akreplerin faydası sadece zehriyle de sınırlı değil. Ali Yılmaz, akreplerin kabuğunun da bir başka potansiyel mucize olduğunu düşünüyor.
Akreplerin üzerindeki kitin tabakası insan vücudunun radyasyona direncinin yirmi otuz katı. E, radyasyona aşırı derece bir direnç e, göstermekte.
Radyasyon direncine dair potansiyelin de değerlendirilebileceğine inanan akrep avcıları yeni projelerini bu yönde geliştiriyor. Eğer bu potansiyel değerlendirilebilirse, nükleer kaza ya da sızıntılarda radyasyona maruz kalan insanlara daha yüksek bir koruma sağlanabilir. Bilal Bakırhan'a göre akrep zehiri tamamen analiz edilebilirse insan sağlığına çok daha faydalı olduğu ortaya çıkabilir.
Akrep zehri içerisinde yaklaşık e, binden fazla e, protein, peptit veya moleküler bileşi, bileşiğe sahip bir e, venom. E, bu venom bir kokteyl diyebiliriz aslında. Venom içerisindeki proteinlerin adlandırılması veya tanımlanması daha yeryüzünde gerçekleştirilmemiş.
Albila firması da bu konuda gerekli Ar-Ge çalışmalarını yürütüyor. Peki otuz yılı aşkın bir süredir akrep avlayan Ali Yılmaz'ı hiç mi akrep sokmamış? Tabii ki o da nasibini almış.
Bunlar çok tehlikeli bir tür. Ben bağışıklık kazandığım için beni etkilemiyor. Hiç doktora bile gitmem.
Görünce hemen herkesin korkup kaçacağı akrepler muhtemelen sanıldığından çok daha faydalı canlılar. Başka hangi hastalıkların tedavisine yardımcı olacaklarını ise zaman gösterecek.